Ah, vay canına, pembe donat istiyorsun. Bunu pişirmek çok kolay aslında. Bakalım bizim millet ne yapacak? Söz veriyorum lezzetli olacak. Tamamdır, hadi başlayalım.
Peki. Kate orada ne istiyordu? Donat mı? Yani bu her zamankinden daha kolay. Şimdi ona özel Oreo donatını yapacağım. Tek yapmam gereken kurabiyeleri iyice toz haline getirmek. Ve bunun için çekiç bana yardım edecek. Şimdi her şeyi parçalayacağım. Aa, işte böyle. Bunu yapmak çok zor. Vay canına, hazır bence. Aa, biraz daha. Oh, tamamdır. Oh, bu kim? Affedersiniz, inşaat işçisi. Bu sizin mi amca? Tamamdır. Oo, merhaba kızlar. Şimdi her şeyi bir kaseye döküyoruz ve oraya Nutella döküyoruz. Ve şimdi ise başka bir havalı alete ihtiyacım var. Parmak. Her şeyi iyice karıştırıyoruz. Harika. Bu çok lezzetli. Büyük anne, denemek ister misin? Tamamdır. Neyse, pekala. Her şeyi döküyorum fırına ve sadece beklememiz gerekiyor. Biraz kirlendim ama neyse.
No.
Hadi torunum, sil oraları. Bakalım ben ne yapacağım. Çabucak hamurumu alacağım ve pişireceğim. Her şey hazır. Şef, neye bakıyorsun? Benim de her şeyim hazır. Şahane lezzetli donatlar. Ve tabii ki onları süsleyeceğim. Altın yapacağım ve marshmallow ekleyeceğim. Ve bu arada tabii ki çikolatayı alacağım. Çok lezzetli olacak. Sandviçimi çikolatalı yaptım. Ve her şeyi altınla kapladım. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Ah, benim donatlarım hazır. Şimdi güzel yapacağım onları. Onlara hiçbir şey eklemenize gerek yok. Sadece pudra, şeker ve hepsi bu kadar. Ha, tamamdır. Brian, donatın yanıyor. Oo, aynen, donatlarım çok kızarmış. Yanmışlar. Tamam neyse, Oreo böyle sıvı marshmallow ile kaplanacak ve çilekli şurupla. O zaman bir şey anlanmayacak. Ve son dokunuş Malteser şekerleri. Oh, bence harika olmalı. İşte bu kadar ki tadına bak. Tamamdır. Hangisinden başlasam? Tabii ki bununla. Çok uğraşmış ama bu ne böyle? Altın mı ağzımdaki? Hiç sevmedim. Bu ne böyle? Aa, baksanıza, çok tatlı donatlar. Çok sevdim onları. Burada ne var? Vay canına. Bu donatlar çok iştah açıcı görünüyor ve benim en sevdiğim şekerlerim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Donatın kendisine bakalım.
Çok iyi. Bayıldım çikolataya. Bence bu kazanıyor abicim.
Evet, bunu ben yaptım. En lezzetli donutları ben yaptım.
Aha. Ben waffle istiyorum.
Torunum lezzetli waffle istiyor. Evet, bu her zamankinden daha kolay. Tamam, hamurla başlayalım. Biraz un ve yumurta ekleyelim. Şimdi ise bir parça tereyağı. Şimdi kaseye koyacağız. Ay, yanlış yere uçtu bir parçası. Teşekkürler şef. Şimdi biraz şeker ve süt. Vay canına, ne kadar lezzetli süt, tazecik.
Şimdi her şeyi karıştırıyoruz.
Büyük anne, ne yapıyorsun? Beni kirlettin. Geç şunu.
Ah, benim de Skittles'a ihtiyacım var. Harika Skittles şekerlerinden waffle yapacağım. Çok lezzetli olacak.
Oh, peki ben ne yapmalıyım? Waffle yapmayı hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika bir fikrim var. Çantamda bir yerlerde noodle vardı. Bu da değil. Aa, işte burada noodle'ım. İnanılmaz ve iştah açıcı ve ondan waffle yapacağım. Vay be, sadece biraz ketçap eklemeliyim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ay, bu ne böyle? Ben waffle'ımı yaptım. Çıkardım tazecik ve akçaağaç şurupla kapladım. Ah, ne kadar lezzetli görünüyor.
Benim de çilek şurubuna ihtiyacım var. Bardağa biraz kalp şeklinde dökelim. Ve işte benim waffle'ım Skittles'tan yapıldı. Yerleştiriyoruz ve hazır. Kate, tadına bakabilirsin.
Vay canına, burada çok lezzetli şeyler var.
Harika görünüyor. Çabucak tadına bakmalıyım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu da ne böyle? Vay be, en sevdiğim çilek şurubum, süper. Burada ne var?
Vay canına, waffle'lar. Kesinlikle büyük annem yaptı onları. İlk defa yemeyeceğim. Çok lezzetli. Aa, waffle'lar biraz fazla oldu sanki ama hala abimin waffle'ı kaldı. Denemeliyiz. Vay canına. O tatlı değil. Bu noodle çok havalı ve ketçaplı mı? Nefis bir şey. Kendimi biraz kötü hissettim ama şef kazanıyor. Aynen öyle.
Vay be, kazanacağımı biliyordum. Benim waffle'larım en lezzetlisi.
Şimdi sıvı kola şekeri istiyorum. Güzel yapar mısınız? Bu çok kolay. Şimdi harika bir şeyler hazırlayacağım. Boş bir kola şişesine ihtiyacım var. Bu zordu ama başardım. Hups, özür dilerim. Şimdi şişeye mısır şurubu döküyoruz.
İşte böyle. Bir sürü ihtiyacımız var ve şimdi ise nerd şekerisini alıyoruz. Ha, havalı değil mi büyük anne? Ha, hayır, elim yapıştı. Oh. Tamamdır. Bir şeyler yanlış gitti ama neyse. Şimdi her şey hazır olacak. Şimdi onu süper dondurucuyla donduruyoruz. Korkmayın. Sertleşene kadar donacak. Böylece şeker inanılmaz derecede lezzetli olacak. Aman tanrım, bu şekerler çok zararlı. Koladan değil, baldan yapılmalı. Çok daha yararlı olacak. Şef, ne yapıyorsun orada?
Ben zaten harika bir fikir buldum. Bu tarif kesinlikle bebeğin hoşuna gidecek. Sadece tencereye kola döküyoruz. Daha fazla kola ve jelibon ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
Ah, benim şekerlerim hazır. Çok soğuk.
Benim de bir kase buza ihtiyacım var. Buraya biraz sıvı azot dökmemiz gerekiyor. Bu kesinlikle buzun etkilerini arttıracak ve şekerimi çok daha çabucak dondurabileceğim. Harika. Şimdi tavanın içeriğini bir şişeye döküyoruz ve hepsini bir kaseye buzla koyabiliriz. Baksanıza bu kimyanın ne yaptığına. Harika. Şişe anında dondu. Büyük anne dokunma. Elini buzluğa çevirmek ister misin? O zaman dokunma.
Vay canına, her şey hayal ettiğimden bile daha iyi görünüyor. Şimdi bu şekeri deneyeceğim. Çok havalı görünüyor.
Vay canına. Tadına bakalım.
Çok mutlu oldum. Bu ne böyle? İlginç bir şey ama elim dondu. Soğuk soğuk. Tamam. Of, bir şeyler düşünmeliyiz. İşte böyle çok daha iyi. Peki şekeri oradan nasıl çıkaracağım? Hadi ama çık dışarı. Ay, işe yaradı. Leziz. Peki abicim ne yaptı? Ha, havalı görünüyor. Vay canına. Baksanıza buna. Bu şekere gerçekten bayıldım. Abicim kazandı. Yaşasın. En iyi olduğumu biliyordum. Tamamdır. Şimdi böyle yumurta istiyorum. Sadece gerçekten lezzetli bir şey yapın. Şef kesinlikle başa çıkmalısın. Büyük anne için de kolay olmalı ama Brian bilmiyorum. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi biraz yağ dökmem gerekiyor. Hey, neden dökülmüyor? Oh, hayır, özür dilerim. Büyük anne. Canım yanıyor. Pekala, şimdi birkaç yumurta kırıyoruz. Üzgünüm büyük anne. Sadece yemek pişirmeye çalışıyordum. Vay canına, oldukça iyi çıkıyor. Acilen yenilebilir bir şeyler pişirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde Brian yumurtalarından sonra hastaneye gidebilir. Aa, tamamdır. Brian, bunu nasıl yaptın? Her şey yandı. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Sıvı marshmallow'da yumurta alacağım. Ve tabii ki şeftali.
Tamamdır, benziyor mu? Ah, bence benziyor. Neyse bakalım ben ne yaptım. Harika. Yumurta ve tazecik her şey.
Yumurtalarınız çok basit görünüyor. Şimdi size restoran yumurtalarının nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Klasik formda olmayacak. Değişecek şeklini. Brian, bu benim ejderham. Harika. Siyah kütleyi döküyoruz ve kızartıyoruz. Şimdi gözlerini yapacağız ve tabii ki ateşi. Mükemmel olmuş. Hazır. Çok tatlı bir ejderha var. O kadar tatlı ki %100 sevecek onu. Ayrıca tabağımda ejderhamın otladığı yeri de somuşturacağım. Hiçbir şey söylemeyeyim. Mükemmel olduğunu biliyorum. Vay canına, burada ne kadar lezzetli şey var. Bu ejderhaya bayıldım. Denemek istiyorum. Vay be, ne kadar havalı. Burada ne var?
Okay.
Vay canına, domatesler mi? Onlara bayılırım. Nefis. Peki ya yumurtada ne var? Bu sade yumurtaymış. Neyse. Burada ne var? Vay canına, şeftali. Bayıldım. Bu ne böyle? Harika. Bence bu tatlı yumurtayı gerçekten çok sevdim. Ve zaferi abime veriyorum. O kazandı. Leziz bir şey.
O yine kazandım. İşte ben şanslıyım. Aa, anneciğim bana çikolata al. Aa, peki kim gürültü yapıyor? Saat 2 ama. Ah, durun bir dakika, sonunda 31 Ekim mi geldi? Bu Jane kız kardeşim için korkunç Cadılar Bayramı şakaları başladığı anlamına geliyor. Ve ilk şaka bir balondan ve beyaz bir çarşaftan yapılacak. Bu korkunç yüzü unutmayacak. İşte böyle. Nasıl olmuş? Korkunç değil mi? Harika. <laughs> O zaman devam edelim. Çok ama çok sessiz olmalıyım. Ay, işte kız kardeşim tatlı şeker uyuyor. Kafasının hemen üstüne bir hayaleti asabilirim. Böylece gözlerini açtığında görecek ki ilk şey bu. Hayaletten sonra ellerine dikkat edecek ve üzerlerinde devin korkunç eldivenler olduğunu anlayacak. Ayağa kalkıp beni bulmak isteyecek. Ancak ayaklarının altında yuvarlak şeker varsa çok uzağa gidemeyecek. Sıradaki şey de yapışkan slime olacak. Tabakta yeşil slime yüzüyle oraya düşecek. Bu mega komik olacak. Ve şimdi son dokunuş. Koridorda tuğla duvarı. Hadi gidip izleyelim.
Ah, ne güzel bir sabah. Anneciğim, bu canavar da kim böyle? Ah, yoksa ben bir canavar mıyım? Ah, bunlar sadece eldivenler. Görürsün ben, bu senin işin. Ah, düşüyorum.
Aa, umarım bunlar sümük değildir. Tamam ben. Şimdi görürsün. Şimdi sana geliyorum. Ben, bu neymiş? Eskiden burada bir geçit vardı. Aa, bu sadece bir duvar kağıdı.
Günaydın kardeşim. Cadılar Bayramın kutlu olsun. Neşen yerinde değil sanki.
Ne kadar havalı bir şey. Vay canına, bu videoya bayılırım.
Kahvaltı etmem gerekiyor. Aa, süt tamamdır. Kahvaltıda mısır istiyorum. Aa, nerede bu kuru kahvaltılık? Şimdi Jane kız kardeşim ne izliyor bir bakalım. Ona yardım etmem gerekecek. <laughs> Onunla dalga geçmeliyim. Harika. Şimdi tüm tatlı yiyecekleri tabağıma dökeceğim ve kutunun içine iğrenç solucanları dökeceğim. Harika kız kardeşim, al bakalım, kahvaltı zamanı. Biraz süt ekleyelim. Al bakalım. Bu senin için.
Teşekkürler. Bu çok tatlı aslında abicim. Aa, ben de kahvaltı istiyordum tam da. Bakalım süt ekleyeceğim. Bu video ne kadar ilginç. Gözlerimi alamıyorum resmen. Tamamdır. Şimdi karıştıralım ve tadına bakalım. Bu ne böyle berbat bir şey. Bu ne koku? İğrenç ben.
<laughs> Kahvaltıda solucanlar yedi.
Abimi nasıl kandıracağıma dair harika bir fikrim var. Böyle delik açacağım. Siyah olacak ve onu masa örtüsüyle sahte bir masa yapacağım. Harika, üzerine patlamış mısır koyacağım ve korkunç bir makyaj yapmalıyım.
Vay canına, bir kova patlamış mısır. Havalı şey. Oh, şimdi havalı videolarımı izleyebilirim. Tamamdır. Aa, bu ne böyle? Parmağım. Ah, çok acıttı. Beni kim ısırdı? Hangi canavar var burada? Beni yeme. Bana şaka için harika bir fikir geldi. Geçenlerde sahte bir el bana verilmişti ve Jane Cadılar Bayramı'nda odayı süslemek istiyordu. Yanlışlıkla elimi dersem komik olur. <laughs> Tek yapmam gereken sahte eli takmak. Hadi gidip kardeşimi korkutalım. <sighs> Jane, ne yapıyorsun? Ah, dur sana yardım edeyim. Ben de tam da yanımda aletlerimi getirmiştim. Hadi şimdi. Ah, hayır olamaz elim. Ops.
Anneciğim, bu benim elim.
Bu sahte bir el mi? Yeter artık, bu şakalardan bıktım. Ama görür o şimdi, benim de bir fikrim var. Şimdi onu gerçek olmayan bir beyinle kandıracağım. Kanlı bir bandaja ihtiyacım var ve bunun için yapay kana ihtiyacım olacak. Tamamdır, şimdi her şeyi böyle yapıştırdım ve gidebilirim. Wednesday neden bıçağı aldı? Anneciğim, korku filmleri izlemek kötü fikirdi. Ah Jane, oh, bana Doritos mu getirdin? Harika bir fikir. Paylaşır mısın benimle? Ah, neler oluyor? Jane, beynini görebiliyorum. Annemi çağıracağım.
Koş koş abicim. Ve abim beni nasıl korkutacağını biliyorum. Şimdi bal kabağını alacağım ve kesinlikle onu korkutacak hale getireceğim. Aa, bunlar gözler olacak. Kesiyoruz. Ve şimdi ağzını da yaptık. Mükemmel görünüyor. Şimdi karanlıkta bile görünmesi için içine bir mum koyalım. Hadi gidelim yatağın altına koyalım. Burada bir canavar saklanıyormuş gibi yapacağız. Harika. Şimdi ben gelmeden önce kaçmamız gerekiyor. Ama önce biraz kan izleri bırakalım. Mükemmel görünüyor. Boyayı sürdük. Ve izleri bıraktık.
En sevdiğim şarkı çalıyor. Evet, bu benim en sevdiğim an. Yo hey. O mükemmeldi. Bu izler ne böyle? Ay, yatağımın altına gidiyorlar. Korkuyorum, orada kim var? Anneciğim.
Pantolonun hala temiz.
Peki ne bekliyorsunuz? Açım.
Talimatlarını bekliyoruz.
İlk turda benim için makarna hazırlamanızı istiyorum.
Makarna mı? Tamam. Tamamdır.
Büyük anne uyan artık, torunun makarna istiyor. Ha, makarna mı? Çok kolay. Onun için defalarca spagetti pişirdim. Yani bu işte zor bir şey yok. Hepsi klasik tarife göre.
Hapçi.
Ah, özür dilerim ama hepsi bu onun yüzünden.
Ah, sorun değil.
Tekrardan özür dilerim. Sadece spagettiyi kendim yapmak istiyorum. Ondan sonra yumurtalar devreye girecek. Onlarla hokkabazlık bile yapabilirim. Ah, hayır, durun. Ay, yine de beni affedin. İşimde her zaman iyi bir hokkabaz olduğumu düşünüyordum. Hamur hazır olduğunda onu küçük toplara ayırmanız gerekiyor ve her birini boyamalısınız. Özel bir makinenin yardımıyla hamuru eriştelere kendim keseceğim. Bunu yapmak için hamuru bir makinede dikkatlice çevirmek yeterlidir. Bence çok havalı çıkıyor ve en önemlisi orijinal bir iş. Herkesin sade erişteleri olacak. Bende ise çiçek şeklinde spagetti olacak. Büyük anne, ne durumdasınız?
Her şey yolunda. Torunum hep sıradan ketçaplı spagettiyi severdi. O zaman neden ona onu sunmuyorum?
Wednesday, işler nasıl gidiyor?
Yardımına ihtiyacım var. Makarnamın sade görünmesini istemiyorum. O benim için çok fazla açık renkli. Biraz siyah boya eklersek en iyisi olur. Ketçap da ekleyeceğim. Okan rolünde olacak. Bu arada ek olarak kompozisyonu tamamlamaları için jelibon gözleri ekleyeceğim. Bebeğim, denemeye hazır mısın?
Nereden başlayacağımı bilmiyorum bile. Sanırım ilk olarak büyükannemin klasik makarnasını deneyeceğim. Çocukluğumdan beri ona bayılıyorum. Sanırım bu sefer de hiçbir şey değişmeyecek. Aa, düşündüğün gibi lezzetli ve sıradan bir şey. Şimdi Enid'in noodle devreye girecek. Tabii ki çok güzel ve çok tatlı olmuş. Bu gerçekten bir sanat eseri. Onu yemek bile istemiyorum. Enid ayrıca fazladan makarna da ekledi. Ve onlar vampir dişlerine benziyor. Sizce de öyle değil mi? Gerçi bu makarnalar pişmemiş sertler. Bu yüzden onu yemek imkansız. Sadece Wednesday'in noodle'ı kaldı. Sonum Enid'inkinden daha kötü değil. Wednesday tarzında ilk yapmam gereken bir gözü denemek. O jelibon mu? Tabii ya, ona bayılırım. Wednesday jelibonun makarnayla bu kadar havalı olduğunu nasıl anladın? Bu inanılmaz derecede havalı. Bu kadar lezzetli makarnayı tamamen bitireceğim. Hatta tabakta sos damlacıkları bile bırakmayacağım. Sanırım kazanan belli. Wednesday en iyi yemeği yaptı. Nasıl olur ya? Ben de uğraşmıştım ama. Wednesday, hemen kaldır şunu. Yaşlı bir kadını korkutmayı kes. Bebeğim, bize yeni bir görev vermeye hazır mısın? Evet, kokteyl istiyorum. Yapabilir misiniz?
Kolayca.
En iyi şekilde yapacağım. Senin için torunum her şeyi yaparım.
Ben kokteyl yapmayı biliyorum ve şimdi onu hayatımda asla unutamayacağım bir halde yapacağım. Kokteylin temeli sade bir Sprite olacak. Böyle sıra dışı bir şekle sahip olan bir bardağa dökülmesi gerekiyor. Şimdi içine Sprite doğru rengi verecek olan gizli malzemeyi eklememiz gerekiyor. Yeşil olacak. Hemen elinde git ve bana biraz krema getir.
Bu şeytanın eli de neyin nesi? Defol git buradan.
Büyükanne, yardımcımı incitmene gerek yok. Sadece söylediklerimi yapıyor. Kokteylin üzerine dökmek için kremaya ihtiyacım var ve üstüne jelibon gözler koymam gerekiyor. İtiraf etmeliyim ki jelibon gözler benim en sevdiğim tatlıdır. Havalı görünüyor ve aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Kırmızı şurup da zarar vermez.
Peki ben ne bekliyorum?
Benim de kokteyl yapmaya başlamam gerekiyor. Kesinlikle jelibon şekerlerle başlayacağım. Öncelikle renklere göre ayırıyoruz. Hazır. Şimdi onları katman katman böyle uzun bir bardağa koymam gerekiyor. Baksanıza nasıl güzel oluyor. Şimdi bir saç kurutma makinesiyle eritilmesi gerekiyor. Böylece homojen bir kütleye dönüşülür. Ve son adım krem şanti. İçeceklere her zaman daha havalı bir görünüm veriyorlar. Küçük bir jelibon da gereksiz olmayacak.
Ay harika. Kızlar, güzel ve lezzetli kokteyller yaptınız. Ancak torunumun sağlığını hiç düşünmediniz. Öncelikle yararlı olacak bir kokteyl yapacağım.
Bu karıştırıcıya koyduğum farklı sebzelerden oluşacak. Ne kadar çok girerse o kadar iyi olur. Ben de onu bol bol ekleyeceğim. Tamam, hazır. Ah, nasıl da kokuyor.
Korkunç. Aynen öyle.
Hadi ama. Ama torunum onun sağlığına olan ilgimi takdir edecek. Kazananı seçmenin zamanı geldi.
Görünüşe göre tüm kokteyller çok iyi. En sıradan olanı büyükannenin kokteyli galiba. Bu yüzden onunla başlayacağım. Iy, iğrenç dal. Umarım kokteyl kendisi çok iyi olur. Iy, berbat bir şey büyükanne, bunu içemem. Sıradaki Enid'in kokteyli olacak. Çok daha lezzetli görünüyor. Evet, kremaya bayılırım. Burada bir sürü var. Aa, bu kokteyli böyle kaşıkla yemeliyim. Yine de en lezzetli kremayı burada kaçıramam. Krema bitti. Pipeti alabilirim.
Garip. Kokteyl neden bu kadar sert?
Onu içmek imkansız resmen. Zaferi denemediğim bir kokteyle nasıl verebilirim? Hayır, kesinlikle olmaz. Wednesday, tüm umutlarım sana kaldı. Hemen deneyeceğim. Sonunda nefis bir şey. Bu kokteyli sürekli içmeyi çok isterim. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Aa, şu anda duramıyorum resmen. Ay leziz.
Kim kazandı?
Açıkçası Wednesday çok havalı bir kokteyl yaptı.
Torunum bu turda nasıl görev bizi bekliyor?
Büyükanne, her şey çok kolay. Benim için salata yapın. Hafif bir şey istiyorum. Salata mı istiyorsun? Tamam, yaparım.
Ay, torunum birkaç dakika içinde hazır olacak.
Yapacağım salata.
Tam da salata marul yapraklarım yetişmiş. Salatanın temelini onlar oluşturacak. Daha sonra peynir ve krakerler kullanacağım. Görünüşe göre bu Sezar salatasının tarifini ben bile biliyorum. Sulu çeri domatesleri de unutmayalım. Onlar salatayı ve tadını süsleyecekler. Neredeyse hazır.
Harika. Salatayı sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel yapmanın bir yolunu buldum. Çiçek konusuna tekrar döneceğim ve sebzelerden küçük ama çok sevimli çiçekler yapacağım. Tam da gereken kalıplarım var. Bence bu harika bir fikir çünkü gerçek bir buket gibi görünüyor. Ve bu da lezzetli bir salatadır. Ah, ne çiçek mi? Bu çok sıkıcı. Salatada koyu bir şey eksik. En azından birkaç fesleğen yaprağı. Ah, bu kafatasına bayıldım. O yüzden o da tabakta duracak. Bu kafatasına başka malzemeler de ekleyeceğim. Peynir ve jambon. Şimdi bunu ketçapla doldurup iki gözlü yerleştirmemiz gerekiyor. Kafatası çok ilginç görünmeye başladı.
Ay korkunç. Böyle bir şeyi gece görürsem korkudan düşerdim. Ama yine de karar bana kalmadı.
Yaşasın, sonunda lezzetli yemekler. Aa, Wednesday bu sefer ne pişirdin? Berbat.
Hiç böyle korkunç salatalar görmemiştim.
Onu yemek değil de ona dokunmak bile ürpertici. Aa, bakalım burada ne var büyük anne? Aa, salatası gerçekten Sezar salatasına benziyor. Böyle salatayı çok severim. Aa, durmak bile istemiyorum. Tabağı çabucak boşaltmak istiyorum. İşte burada gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi inanılmaz derecede güçlü olacağım. Şimdi ise en ilginç şeyin tadına bakalım. Ay, bunlar lezzetli değil, berbat. Büyük annem kazanıyor.
Ay büyük anne dikkatini dağıtma, bebek görev veriyor.
Tatlı bir donat istiyorum.
Yaparız sana donat. Ben de onlardan hoşlanıyorum, yaparım sana. Ah, donatların ne kadar sıkıcı ve sessiz olacağını hayal ediyorum.
Nedenmiş o? Genel olarak asıl önemli olanın lezzetli olmasıdır. Donatlara bakmayacaklar, yiyecekler.
Yine de parlak bir şey yapacağım. Daha doğrusu her donatın kendi rengi olacak. Genellikle insanlar böyle şey sever. Bu da neydi böyle? Bana yaklaşmayın. Beni pişirirken dikkatimi dağıtmayın. Donatlarım hazır olacak şimdi. Tamam, işin bir kısmı bitti. Süslemek zamanı. Tabii ki kırmızı çilek şurubu olmadan yapamayız. Gerçekten kana benziyor. Ama hepsi bu kadar değil. Pasta süsüyle böyle güzel örümcek ağı şeklinde bir şey çizeceğim. Sanki bu donatlar örümcek yuvasından çıkarılmış gibi. Nutella'ya ihtiyacım var. Getir onu.
Come on!
Aferin sana. Sensiz de böyle bir şey yapamazdım. Bakın ne kadar havalı. Gerçek güzel donatım var. Kafasını da yedikten sonra gerçekten mükemmel donat yaptım. Çok ilginç. Ben donatları çok süslemek istemiyorum. Onların tadını mahvetmemek için ve üzerine tabii ki biraz pudra şeker serpeceğim. Herkes onu sever. Torunum çok sevinecek.
Benim de rengarenk donatlarım hazır. Çok güzeller.
Artık onlarla fotoğraf bile çekebilirsiniz. Harika değil mi? Ama hepsi bu kadar değil. Böyle donatlar için rengarenk pasta süsü mükemmel yakışacak. Tek yapmanız gereken onu açmak. Oh.
Ah. Ay. Şimdi tüm dilim şeker içinde.
Ama sorun değil. Bebek artık kazananı seçmeli.
Acaba Wednesday yine olağan dışı bir şey yapmış. Yarasalar bile var. Lezzetli görünüyor. Ha? Fena değil. Ama itiraf etmeliyim ki daha fazlasını bekliyordum. Sıradaki büyük annenin donatları. Onları yemeden önce onlardan küçük bir kule yapmak istiyorum. Böyleyse çok kolay olacak. Sıradan donatlar. Lezzetli ama onlar hakkında özel bir şey bilmiyorum. Bakalım Enid bana ne verecek? Onun donatları çok sevdiğim donatlara çok benziyor. Bu inanılmaz bir şey. Evet, burada her şey belli. Senin donatların en iyisi.